Mimaride camdan beklentilerimiz gittikçe artıyor. Bir kere ne oluyor? E, cephelerde cam yüzey alanlarımız gittikçe genişliyor. Ticari binalarda, konutlarda bu aynı şey geçerli. E tabii cam ebatları büyüdükçe, cam yüzey alanları büyüdükçe, özellikle döşemeden tavana kadar camlar arttıkça camda almamız gereken önlemler de beraberinde artıyor. Bir kere doğal aydınlatma çok önemli bir konu çünkü doğal aydınlatmayla içeri aldığımız ışık ve iç mekandaki konfor seviyesini belirliyoruz. Ama bununla birlikte doğru ışığı içeri almak çok önemli. Çünkü cephedeki cam oranına göre e, bazen kontrolsüzce içeri ışık almanız durumunda içeride de konforsuz bir iç mekan, kamaşma, parlama gibi bir takım dezavantajlar olabiliyor. O yüzden doğru proje için doğru cam oranını seçmek önemli. Bunun dışında ısı yalıtımı ve güneş kontrolüyle etkin bir enerji tasarrufu sağlamamız mümkün. Ve tabii ki cam ebatları bu kadar büyüdü, büyüdüğü için emniyet, güvenlik ve gürültü kontrolünü de beraberinde çözmemiz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar çok şey bekliyoruz camdan. Hepsini aynı anda çözebiliyor muyuz? Evet, doğru camı seçersek hiçbir sıkıntı yok. Ee, önemli olan doğru camı doğru şekilde kullanmak. Bir de bununla birlikte tabii ki sürdürülebilirlik en önemli konulardan bir tanesi. Bu anlamda özellikle yeşil bina sertifikaları da gittikçe önem kazanmaya başlıyor. Ülkemizde de böyle. Ee, bildiğiniz gibi belki LEED Amerikalıların Yeşil Bina Sertifika Programı, BREEAM de e, İngilizlerin aslında kullandıkları bir Yeşil Bina Sertifika Programı. Dünyada en çok kullanılanı sorarsanız da LEED daha yaygın kullanımı olan bir yeşil bina sertifikası. Yani siz bir projeye başladığınız zaman o niyetle başlamanız gerekiyor. LEED alacağız bu projede ve LEED'in hangi kategorisinde olacak dediğiniz zaman burada kullanacağınız malzemelerden e, geri dönüşüm oranlarına kadar, malzemenin nereden temin edildiği ne kadar pek çok girdi bu işin içine girmeye başlıyor. E, projenin lokasyonu, işte buraya e, nasıl ulaşılacak gibi gibi böyle bir sürü parametreler. Çünkü karbon emisyonunu etkiliyor. Dolayısıyla cam da bu anlamda önemli girdilerden biri. Peki.